Görsellerini de kısaca toparlayabilirseniz bazı görsellerle beraber, hani insan duyduğunu unutur, gördüğünü hatırlar, yaptığını bilirmiş ya, onu yansıtabilirseler e, onun eşliğinde sizlere e, bazı şeyler anlatmaya çalışayım. Yansıtabiliyor muyuz arkadaşlar? Şimdi ben iki bin beş yılında Kayseri'ye geldiğimde en çok hoşuma giden iki tane konu olmuştu. Onu sizle paylaşmak isterim. Bir tanesi, burada bir güzel bir yürüyüş ekibi vardı. Ben de onlara dahil olmuştum. Yılanlı Dağı'na gittiğimizde yürüyüş olarak aşağıda çalışan fabrikaların o sabahın erkenindeki o gürültüsü, sesi gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Bir de böyle seyahat ederken gerek organize sanayinin içerisinde gerekse de Sivas-Malatya yolu istikametinde, daha çok Malatya ve Ankara yolu istikametinde yolun kenarında bulunan fabrikaların önlerine asılmış olan pankartlardı. İşte şu vasıfta elemana ihtiyacımız var. Gerçekten bu beni çok mutlu etmişti. Niye? E bu oradaki bir imkanın, oradaki bir üretimin yansımasıydı işin açıkçası. Onun için bunları gördüğüme ben de mutlu olmuştum. Tabii iki bin beş yılı benim ilk hani bölge müdürü olarak, yönetici olarak başladığım yıldır. Onun için e, bende de ayrı bir hatırası, kıymeti var. Arkadaşlar o yansımıyor herhalde. Denediniz mi yoksa? Yani yansımayacaksa ben ona göre kartlarımı verin bana, ben yine konuşmama devam edeyim. Değerli Genel Başkan Vekilimiz, değerli Bakanım, evet burada da var, oradan da görebilirim. Değerli Bakanım, Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanım, il başkanlarımız, milletvekillerimiz, Kayserimizin yöneticileri, Kayserimizin bütün ticaret odaları, sanayi odaları, organize sanayi bölgeleri, hasılı Kayserimizin değerli iş insanları, hanımefendiler, beyefendiler. Ben bugün Kayseri'de sizlerle olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Şimdi Kayseri'nin yüz ölçümü bilgileri, sanayide ne kadar ileriye gitti gerçekten hepimiz için kıymetli. Bu anlamda e, biz de biraz önce bahsettiğim gibi bundan ancak mutluluk duyuyoruz. Kayseri bu yılın ilk altı ayında bir nokta sekiz milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirmiş. Her geçen gün bu ihracat miktarını artırdığını biliyoruz. Ama biz mutlaka Kayseri'den Daha fazlasını da Türkiye olarak, millet olarak bekliyoruz, onu söyleyeyim. Çünkü sizin ticaret erbabı olmanız, sizin üretici, sanayici olmanız bu anlamda gerçekten kıymetli. Biraz araçla seyahat eder, ederken Sayın Bakanlarımız anlattığı ilk teyyare fabrikası hikayesi, oranın Kayseri'nin sanayisindeki kıymeti gerçekten bu yadsınamaz bir durumda. Sonrasında Milli Savunma Bakanlığımızın ana tamir ve bakım atölyeleri vesaire. Bunlar tabii hep rol model olmuş ve Kayseri bu anlamda Kayserili'yi teşvik etmiş ve Kayserili de Allah için bunun gereğini yapmış. Ama kesinlikle biz ülke olarak Kayseri'den daha fazlasını beklediğimizi söylemek istiyorum. Tabii üreteceğiz, Sanayi, sanayileşeceğiz. Üretmekten kastımız her türlü teknolojiden her türlü tarım ürününe kadar her şeyi üreteceğiz. Ama bunları taşımamız lazım. Orada da biz devreye giriyoruz. Ulaşım olmadan bu dediklerimizin çok bir anlamı da olmaz işin açıkçası. Ben mesela şu şimdi aklıma geldi. Samsun'da görev yaparken e, orada İskilip ilçesi var Çorum'un. Oraya gittiğimde Greyder ayakkabılarının fabrikasını görmüştüm. Ve dedim ki ya bu burada Greyder fabrikasını şey Greyder markasının fabrikası mı var? Dediler ki Greyder Türk bir marka ve tek fabrikası da burası. Onun kurucusu İsmail Kavlu vardı rahmetli. Ben orada onunla sohbet etme imkanı elde ettim. bin dokuz yüz kırklarda ellilerde o pasajlarda ürettikleri ayakkabıları Kırşehir'e kadar katır sırtında, at sırtında getirdiklerini anlattılar. Bakın gelip pazarladılar. Hani Kayseri'ye kadar geldiler mi? Muhtemelen ihtiyaç duyma, duyulmadığı için gelmemişlerdir. Dolayısıyla ulaşım gerçekten çok kıymetli. Yani hem ham maddeyi temin etmemiz, hem ürettiğimiz her türlü ürünü e, dış pazarlara gerçek fiyatlarıyla ya, e, gönderebilmemiz için ulaşım önemli. Şimdi kartların bir tanesinde Yamula Barajı'ndaki balıkçılıkla ilgili bir görsel var. E, balıkçılık konusunda deniz yok ama balıkçılık var. Onun ihracatı var. Bu da gerçekten kıymetli. Onun için ben Kayserili hemşerilerimi tebrik ediyorum. Girişimcilik tam da budur. Şimdi Ulaştırma Altyapı Bakanlığı olarak biz ülkemiz geneline iki bin ikiden bu tarafa AK Parti hükümetlerimiz döneminde iki yüz yetmiş yedi milyar dolarlık yatırım yaptık. Ben gelişmiş ülkeler, Avrupa dahil, oradaki muhataplarımla konuştuğumuzda bu rakamları söylediğimizde gerçekten bunu yaptınız mı diyor. Rakamlar ortada. Yani Halep orta, oradaysa arşın burada. Bunu yaptık ve biz inşallah iki bin elli üçe kadar da yaklaşık iki yüz milyar dolar daha yatırım yapacağız ulaşım ve iletişim altyapısına.
iki bin ikide sadece altı bin yüz bir kilometre bölünmüş, bölünmüş yolumuz vardı. Bugün otuz bin kilometrelere geldik. Bir haritamız var orada. O haritamızda gerçekten Türkiye'deki ortalama hız sadece kırk kilometre saatti. Bugün, o gün sekiz buçuk milyon araç vardı. Bugün otuz milyon araç var ve ortalama hızımız doksan kilometre saat. Ve yüz bin kilometre, e, araç başına düşen insan ölümünü de beşte bir oranında da düşürdüğümüzü söyleyebilirim. Bu da bizler için gerçekten kıymetli. Yine bu ayın onunda Çukurova Bölgesel Havalimanı'nı açtık. Takip etmişsinizdir muhtemelen. Onunla beraber elli sekizinci havalimanımızı açmış olduk. Yani yirmi altının üzerine otuz iki tane daha ilave ettik. Gerçekten kıymetli. Şimdi eskiden vatandaşlarımız diyordu ki ya devlet aldığı bu vergileri ne yapıyor? Şimdi vatandaşımız diyor ki ya devletimiz bu kadar yatırımı yapmak için imkanı nereden buldu? Gerçekten bu anlamda da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Havacılıktan bahsetmişken şunu da söyleyeyim. Ülkemiz tam bir geçiş koridorunda ve her on beş saniyede bir ülkemizden bir uçak geçtiğini de size söylemek isterim. Böyle yoğun bir coğrafyada bulunuyoruz. Tabii bu bize ne getiriyor? Sadece dört saatlik uçuş mesafesinde altmış yedi ülkeye ve yaklaşık bir buçuk milyar insana ulaşabiliyor olmayı getiriyor. Ticaretimiz için, gelişmemiz için bu da kıymetli. Tabii sizler üreticisiniz. Üretimin siz ne olduğunu gayet iyi bilirsiniz. Tabii yükte hafif, pahada ağır yükleri biz üretebilmemiz lazım. Tam da bu anlamda bakın geçen ay uzaya fırlattığımız yerli ve milli TürkSat altı A uydumuzu biz Ankara'da bizim bakanlığımız, Sanayi Teknoloji Bakanlığı, TUSAŞ ve TürkSat'la beraber üreterek uzaya göndermiş olduk. iki yüz elli milyon dolarlık bir projeden bahsediyoruz. Parasal olarak kıymetli mi? Elbette kıymetli ama ben size daha kıymetlisini söyleyeyim. Biz yaptık. Biz yapabildik. En kıymetlisi de bu gerçekten. Çok şükür onu da Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla beraber yaptık. Şu anda test çalışmaları devam ediyor. Sene sonunda inşallah e, kalıcı yörüngesine oturarak orada e, hizmetine devam edecek. Şimdi Türkiye'nin şöyle gözümüzde dünyadaki konumunu bir canlandırabilecek olursak, Çin'den başlayıp Londra'ya kadar giden Doğu-Batı koridorlarının tam merkezinde, Kuzey-Güney'de, Orta Doğu'dan, Afrika'dan önemli geçiş noktaları üzerinde bulunuyoruz. Onun için bu koridorlar bizim için kıymetli ve bu koridorlar üzerinde de biz çalışıyoruz. Neler var? Bakın Bakü-Tiflis-Kars hattı var, demiryolu hattı. O demiryolu hattını alternatif Zengezur koridorunu hayata geçireceğiz. Çalışmalarına başladık. Yine ülkemiz için çok kıymetli olan Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'ndan Başlayıp ülkemize Ovaköy'den giriş yapacak, oradan Şanlıurfa'dan, oradan Adana'dan, Mersin'den bir kolu, bir kolu da yine buradan e, Niğde üzeri çıkıp e, Eskişehir'den İstanbul'a gidecek olan ve Kapıkule'den Avrupa'ya gidecek olan, yine aynı şekilde Karaman'dan, Niğde'den ayrılıp Kayseri üzerinden Karadeniz'e kadar uzanacak olan bir demiryolu hattının da bu biraz önce söylediklerim yapım çalışmaları devam edendi. Şimdi Kayseri'den Samsun'a gidecek olan da proje olarak çalışmalarını yürütüyoruz. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Tabii bu koridorlar sadece ülkemiz üzerinden bir taşımacılığın yapılması değildir elbette. Ülkemizdeki üretimin yaygınlaştırılması ve rekabet edebilir şartlarda üretilmesini sağlamaktadır. Şimdi Kayseri'ye birazcık daha gelecek olursak bakanlığımızla ilgili biz iki bin iki yılından bu tarafa ulaşım ve iletişim altyapısına altmış bir virgül iki milyar liralık yatırım yaptık. Yani nereden bakarsak iki milyar dolarlık bir yatırım yaptık diyebilirim. beş yüz yetmiş kilometreye ulaştırdık bölünmüş yol uzunluğumuzu. Fiber optik uzunluğumuz on bin dokuz yüz yirmi beş kilometreye çıktı. Kayseri Havaalanı'ndaki terminali kullanıyorsunuz. Yani oranın açılışını bile yapamadık. Gerçekten resmi açılışını hala yapmış değiliz. Onu da bir yaparız inşallah. Yeter ki vatandaşımız kullansın, bir an önce kullanıma başlasın diye onun sizin hizmetinize sunduk. Gerçekten modern bir ulaşım sisteminin önemli bir aracı oldu. Yine Kayseri Anafartalar yüksek hızlı tren hattı ve e, tramvay hattını Büyükşehir Belediye'mizle ortaklaşa hayata geçirdik. Kayseri Sivas, Kayseri Niğde, Kayseri Kuzey Çevre Yolu, Pınarbaşı Sarız Göksun Yolu, Kayseri Malatya Yolu, Develi Bakırdağ Yolu gibi birçok yolumuzu da yine hayata geçirdik. Şimdi arkadaşlar bizim sunumu yansıtamadılar. Ee, konuşma bitinceye kadar arkadaşlar şu şantiyedeki videoyu yansıtabilirseniz onu bir çalışın. En azından buradaki hazırını onu gösterelim. Ama gösteremesek de bilahare onu size basın aracılığıyla inşallah e, o tanıtımı size yapmış olacağız. Şimdi değerli kardeşlerim, bazen bazı kararları alırsınız. Bazı e, o kararlarda etkenler olabilir vesaire. Şimdi Kayseri'ye tabii bugüne kadar biz yüksek hızlı treni getirme noktasında yani bir miktar geç kalmış olabiliriz ama sonradan yapılan e, imalatların, sonradan yapılan işlerin son teknolojiyle ve en iyisi olduğunuzu, olduğunu bilmenizi isterim. Şimdi biz Ankara, Kayseri yüksek hızlı demiryolu hattının projesinden, ihalesinden kredi teminine kadar her şeyini bitirdik. Neredeyiz? Biraz önce Sayın Bakanım da bahsetti. Ee, artık şantiyelerimizi kurduk. Yerköy ayrımıyla Kayseri arasında ana iki tane şantiyeyi hayata geçirdik ve iki tane de tali şantiyeyi yakın zamanda hayata geçireceğiz. Yaklaşık yüz kırk iki kilometrelik bir hattı biz bitirmiş olacağız ve iki yüz elli kilometre saat hızla seyredecek hem yolcu hem de buradan yük taşımış olacağız. Burada yılda on bir milyon yolcu taşıyacağız ve altı yüz elli bin ton da yük taşımış olacağız. Buradan İstanbul'a sadece beş buçuk saatte, buradan Ankara'ya sadece bir saat kırk beş dakikada biz ulaşmış olacağız. Dolayısıyla bu anlamda da bu bizim için kıymetli. Burada yaklaşık bir buçuk milyar euroluk, bir nokta üç milyar diyebilirim, bir yatırımdan bahsediyoruz. Şimdi bakın, bu yatırımı biz yüz on beş milyon euro bakım işletme maliyetleri, doksan milyon euro zaman tasarrufu, otuz iki milyon euro karbon emisyonundan tasarruf ve beş milyon euro da yük taşımasından olmak üzere iki yüz kırk iki milyon euroluk yıllık bir tasarruf edeceğiz. Yani biz bu projeyi bitirdiğimiz anda beş yıl, bilemediniz altı yılda bu proje kendisini amorti edecek. Bunu en iyi anlayacak olan da Kayserili hemşerilerimizdir. Bir proje kendisini beş yılda altı yılda amorti ediyor. Ya bundan daha karlı yatırım olmaz herhalde, olur mu? Daha kar, daha karlısı olmaz. Onun için Kayserimize hayırlı uğurlu olsun. Kayde-, Kayserimiz bunu hak ediyor. Yine biraz önce bahsettiğim havalimanı terminali, bakın elli bir bin metrekarelik bir kapalı alan. Yıllık altı milyon yolcu kapasitesi. üç bin metreye kırk beş metrelik bir pist. yedi yüz yetmiş araçlık otopark. on sekiz uçak park yeri. Bu da kıymetli. Yani getirdiniz ama bu uça-, uçakları nereye parklayacaksınız? altı adet apron ve dokuz adet de taksi yolu. Bu pistin çok daha verimli kullanmasını sağlayan yatırımlardır. Şimdi Kayseri ile ilgili birçok yatırım yaptık. Peki Kayseri'nin ihtiyaçlarını karşıladık mı? Bir, gelişen şartlara, değişen şartlara göre Kayseri'nin ihtiyaçları da gelişiyor ve değişiyor. Hem mevcut olanların iyileştirilmesi, geliştirilmesi gerekiyor. Hem de bazılarının yeniden ya da yeni şeylerin de yapılması gerekiyor. Onun için bu da kıymetli. Biz şimdi hem gerek şantiyemizde, gerekse de belediyemizde, valiliğimizde epey bir, e, konuştuk. Şimdi burada lazım olan Tabii Kayseri'de hani ihtiyaçlar var. Dedim ki bunları bir sıralayalım. Sıraladık onları değerli hemşerilerim. Bir, birinci sıraya, biz birinci sıraya devam eden işlerimizin, bu anlattıklarımızın haricinde konuşuyoruz. Birinci sıraya Erciyes çevre yolunu koyduk. Biz inşallah orayı beraberce Genel Başkan Vekilimizle, bakanımızla, vekillerimizle beraber Ankara'da da beraber takip edeceğiz. Hedefimiz iki bin yirmi beş yılında Kayseri çevre yoluna başlamak. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Sonra, sonra ne var? Bir meşhur Soğanlı yolu var. Onu da ikinci sıraya koyduk. Onunla da ilgili bir gayret içerisinde olacağız. Onu da çok uzamadan inşallah turizm açısından şehrimize kazandıracağız. Sonrasında Kuzey Çevre Yolu'nun iyileştirilmesi var. Güney Çevre Yolu'nun yine Kayserimizin ihtiyaçlarına göre yapılması var. Orada da belediyemizle güzel bir çalışma içerisindeyiz. Yine devam eden Göydere yolu olsun. Diğer bazı işlerimiz için de ödenek noktasında Hacılar yolumuz olsun. Orası da kıymetli gerçekten. Ödenek noktasında da inşallah onları desteklemiş olacağız. Evet, benim söyleyeceklerimi ben bitirdim. Yani söyleyeceklerimi bitirdim. Eğer şu son şansımızı da son şansımızı da kullanıp eğer o videoyu yansıtabilirsek onları da sizin bilginize sunalım. Yok olmasa onu ayrıca sizi biz bilgilendirmiş olacağız. Diyeceklerimizi dedim. Daha başka diyeceğimiz kaldı mı Sayın Başkanım? Konuştuklarımızın hepsini dedik ha Sayın Bakanlarım. Konuştuklarımı, konuştuklarımızı söyledik. Hani bunun haricinde de bazı e, il, ilçe belediye başkanlarımızın, ilçe başkanlarımızın bu anlamda bazı talepleri var. Onları da hani biliyoruz. Onları da burada hani toplantımızın formatına göre, evet, şunu bir başa alın arkadaşlar. En son tam ayarını yapıp bir başa alın onu. Şimdi bakın Yerköy'den ayrılıyoruz. Sivas'a giden demiryolu hattını görüyorsunuz orada. Yerköy'den ayrıldık. Evet, şurası bizim artık Kayseri istikametine doğru döndüğümüz ve e, arazideki bitkisel toprak dediğimiz çalışmayı yaptık. Bakın şu gördüğünüz kuleler oradaki zeminin iyileştirilmesi içindir. Demir yolunun selameti içindir. Bu şekilde yaptığımız birçok çalışma var. Onları görüyorsunuz orada. Mesela ileriye doğru bakın devam ediyoruz. Orada bir sandık yarma dediğimiz bir yarma var. Hemen önünde Hemen önünde burası bizim normal Yozgat yolumuz, Ankara Yozgat yolumuz. Onu kesiyoruz. Bakın devam ediyoruz yine. Orada iş makinelerimiz çalışmalarına devam ediyorlar. Evet, bu biraz hızlandırılmış video tabii. Hani çok fazla vakit almamak için. Sahanın önemli bir bölümüne girdiğimizi söyleyebilirim. Kamulaştırma işlemlerimiz çok yakından devam ediyor. Evet, demek ki şu geçtiğimiz bölgede kamulaştırma işlemleri ancak bitmek üzere. Bakın burada bitti ve sahaya girmiş durumdayız. Eyvallah. Burada üç tane büyük firmamız var. Altta logolarını görüyorsunuz. Türkiye çapında ve dünya çapında güzel işler yapmış firmalar. O anlamda işimizin kalitesinden de bir problemimiz olmayacak. Yaklaşık bir nokta üç milyar euroluk bir maliyetten bahsettik ve e, dünyadaki e, dört ülkeden finans sektöründe en güçlü bankalardan bu projeyi finanse ettik ve gayet e, kredi şartlarının da uygun olduğunu söyleyebilirim. Bunlar evet drone'la animasyon değil, birebir gerçek görüntü. Mesela bakın hemen bir tünelin giriş noktasındayız. Oradaki görüntü. Şimdi arkadaşlar şey, bu hızlandırılmış değilmiş. E, dört dakikaydı, şimdi sekiz dakika. İşte ne kadar, bir beş dakikası kaldı herhalde. Bu normal hızda bir görüntü. Mesela bakın tali şantiyelerimizden bir tanesi de nispeten hayata geçti ama tam anlamıyla o da faaliyete geçerek bu tünel çalışmalarında kullanılmış olacak. dokuz tane tünel var burada. Toplam on üç bin metre, güvenlik tünelleriyle yirmi, yirmi kilometre ya da yirmi bin metre civarında. Evet bakın sanat yapıları dediğimiz menfezler, hani bir yağış anında e, arazinin karşılıklı su giriş çıkışını sağlamak hem de yola zarar vermesini önlemek adına. Bakın hemen karşıda bir tünel daha görüyorsunuz. Ya tünellerin neredeyse tamamına girmiş durumdayız. Yani bazen şöyle diyorlarmış, ya bu tünellere sadece Yerköy tarafından mı başladılar? Biz her taraftan başladık. Burada acaba bu proje gerçek mi? Aha, gerçek görüntüler burada. İnanmayanları da şantiyeye davet edip orada çıplak gözle de gösterebiliriz.
Evet, ben burada basınımızın aracılığıyla bu daveti bütün Kayseri'ye yapıyorum. Buyursunlar, şantiyemizde hem bilgi verelim hem de araziyi kendilerine gösterelim. Ne kadar güzel işler yaptıklarımızı kendileri de görsün, gurur duysunlar gerçekten. Ben gurur duyuyorum. Evet, evet, güven, güven. Evet, güvenlik tüneli şimdi burada yan yana iki tüp gördünüz. Orada çift tüp tünel yok. Esas o bir tanedir. Diğeri de bin metrenin üzerindeki tünel uzunluklarında bu e, güvenlik anlamında bir kaza Allah korusun ya da bir yangın vesaire oldu mu yayan olarak çıkılabilsin diye bin metrenin üzerindeki tünellerde de ayrıca güvenlik tünelleri var. Sırf yaya sirkülasyonunu ve güvenliği ya da bir acil kurtarma ekiplerinin giriş çıkışını sağlamak için onları da e, bu projemizde hayata geçirmiş olacağız. Burada projemizde bu bir viyadük olacaktır. Bu vadi viyadükle geçiyoruz muhtemelen. Burada gözükmüyor. Bakın ta ileriye doğru bakarsanız gerçekten projenin ufku da gözükmüş oluyor. Orada, orada muhtemelen bir tünel daha var. Görünüşe göre öyle. Evet, bu konuda Sayın Vekilimiz oradan sesleniyor. Ee, çevrenin korunmasıyla ilgili de bu kredinin de şartlarından bir tanesidir. Artık biz sadece ulaşalım istemiyoruz. Oradaki her türlü biyolojik çeşitliliği, çevre hassasiyetini de en iyi şekilde e, koruyalım. Hatta onu destekleyelim istiyoruz. Yani bur- buralarda hani çok bu civarda olmaz ama bir yaban hayatı hareketliliği varsa onu sağlayalım. Bu anlamda da gerçekten her türlü hassasiyeti bakanlığımız olarak, hükümetimiz olarak gerçekten takip ediyoruz. Evet, burada arazide neredeyse hani uzun tülde girmediğimiz hiçbir yer yok. Parça parça neredeyse her tarafa girdik diyebilirim. Bazen işte şöyle birkaç makineyle, bazen sadece bir bitkisel toprağın sıyrılmasıyla, bazen belki videoda gözükmüyor bizim e, projecilerin, etütçülerin çaktığı işaret kazıklarıyla onların hepsini görebiliyoruz sahada. Bu görüntülerden sonra paşam yemin etmeye gerek yok herhalde. Değil mi? Ya vallahi billahi demeye gerek yok. <laughs>
Buraya bir beraber ikimiz bir yürüyüş düzenleyelim Sayın Bakanım.
He? Kaç günde yürüyeceğiz burayı? Kaç gün olursa. <laughs>
Kılıçdaroğlu gibi yürürüz orada.
He? Bir yürüyüş yapabiliriz, evet, tanı, tanıtım amacıyla. Burada e, şu an için e, yedi yüz çalışan var aktif, hatırladığım. üç bine çıkacak. üç bine çıkacak. Nasıl? Şu andaki öyle mi? üç bine çıkacak. Evet, üç bine çıkacak.
Üç bine toplamda çıkacak çalışan.
Ha, yedi yüz makineymiş, evet. bin üç yüz civarında çalışan var ve yedi yüz de aktif makine var şu anda. İhtiyaç oldukça onları da biz e, artırmaya devam edeceğiz. Bakın böyle gerçekten nakış nakış işleniyor. Şuradaki her, her görünen e, imalatın bir anlamı var. E, onların hepsi bu işin bir aşamasını gösteriyor.
Son yirmi saniye. Çelikler Özkardeş.
Evet.
Sayın Bakanım sağ olun. Bu bizim bir fitne fesat koromuz var. Maalesef bunlar bazen işte çevrede oluyor, bazen basında oluyor, bazen mahalle arasında kahvede oluyor. İşte bir şey olmadı, bir şey yapılmadı, işte atıyorlar, tutuyorlar vesaire. Onlara verilmiş en iyi cevap, onlara verilmiş en iyi şamar. Sağ olun, var olun.
Eyvallah. Burada, burada ben son olarak şunu söyleyeyim. Tabii bu projenin bu aşamaya gelmesi, bunun fikir planından, hani böyle bir ihtiyaç var, bu yapılmalıdır söyleminden, projesinin yapılmasına, ihalesinin yapılmasına, imalatın başlamasına kadar birçok insanın emeği var. O anlamda yerelinden bütün Kayserili hemşerilerimiz, hani vatandaşından normal bizim buradaki bütün yöneticilerimize, bakanlarımıza, genel başkan vekilimize, valilerimize, belediye başkanlarımıza, bütün siyasetçilerimize bu işi takiplerinden dolayı, yine benden önce görev yapan sayın bakanlarımıza ve teşkilatımızdaki Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğümüze ve diğer bütün e, hizmetleri yine Kayserimize kazandıran karayollarımıza, telekomumuza, hepsine ben buradan teşekkür ediyorum. Bütün bu hizmetler hayırlı uğurlu olsun diyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.